Binaya, binaya gelmişken e, bir şeyler sormak istiyorum. Öncelikle <clears throat> e, belediyenin tasarrufu şahsınızda yer değiştirmeler, herhangi tasarrufları kanun çerçevesinde tabii kullanırsınız. Ama otuz üç kişinin iş akdinin feshedilmesi ve tek taraflı feshedilmesiyle alakalı sizin e, basında, kamuoyunda da yansıdığı şekliyle e, bazı konular herhalde yargıya da intikal etti. Basından öyle takip ettik. O yargıyla alakalı konu. Ama onun ötesinde daha henüz otuz Mart'ın üzerinden e, işte iki sene geçmedi. Daha ikinci aya yeni giriyoruz. Bir aylık bir zaman içerisinde bu otuz üç kişiyle alakalı kullandığınız tasarrufta e, <clears throat> yani her birinin kısım amirleri var. Siz bunlardan e, bir performans talebi mi aldınız mı? Bu insanları tanıdınız mı? Bunların hepsi e, sıkıntılı mı? Yani e, uyuşturucu kullananlar var demişsiniz, ifadelerinizde öyle var. Bunlar hepsi mi kullanıyor? Veya işte e, benden geç gelen, belediye benden geç gelen ayrılsın. E, mesela siz kaçta gelirsiniz belediye? Çünkü devlet konuşmaz, yazar. Yani e, işte insanların da çalışma saatleri belli. İşte sekiz beş çalışırlar. Yani siz altıda gelirseniz ne olacak? Veya on ikide çıkarsanız çıkanlar erken mi çıkmış olacak? Ee, birincisi bu. İki, e, işte performans kriterleri nedir? Mesela e, herhangi bir konuyla alakalı bu çıkan arkadaşların kendi kısım amirlerinden size ulaşmış raporlar mı var? Yani şu arkadaş e, disiplinsizliği var, e, şu noktada uyarısı var. Çünkü iş kanunları da bu e, işçilerimize belli yetkiler veriyorlar. Onlar kendi haklarını tabii ki arayacaklar ama ben mecliste gündeme gelmesi için bunları soruyorum. Ee, yani siz e, kendi ifadenizle biz öyle olmasını istiyoruz ama şekil bunu göstermiyor. Herhangi bir parti ayrımı yapmadan objektif kriterlere dayalı olarak böyle bir adım attığınızı söylüyorsunuz. Fakat fotoğrafa baktığımızda sanki böyle fotoğraf çıkmıyor. Onun için bu soru işaretleriyle birlikte ben bunları sormak istiyorum. Yani bu arkadaşlar, iş akitleri feshedilen arkadaşlara e, yani e, disiplinsizlik yaptılar. Kısım amirleri ve belediye yetkilileri tarafından uyarı mı yapıldı, yazılı uyarı tutanakları mı tutuldu, bunlar geç geldi veya e, performans düşüklüklerin kriterleri nelerin olduğunu, siz hangi kriterlere dayalı olarak bu otuz üç kişiyi e, işten çıkarttığınızı eğer Yüce Meclis'e e, ve kamuoyuna izah ederseniz mutlu olacağız. Aksi takdirde e, çok mağdur olan arkadaşlar var. E, üzülüyoruz.
Teşekkür ederim. Yani bu konuda e, bilgi verme şansı e, verdiğiniz için de ayrıca. Bakın ben göreve geldiğim ilk gün, belediyeye geldiğimde bütün birimleri gezdim. üç beş kişi haricinde belediyenin hemen hemen yüzde sekseni boş. Çalışanlar yok, masalar boş.
Ve ben o gün o lafı söyledim. Yani tabii ki saat sekiz, sabah sekiz, akşam beş çalışma saatleri on yedi. Ve dedim ki bu belediye bundan sonra, benden sonra kimse gelmeyecek. Gelen olursa evine gidecek. Ertesi günü o masaların hepsi doldu. Ve masalar dolduğu gibi belediyenin koridorları da doldu. Ne kadar çok elemanımız varmış ve neredeymiş. Ve bunların bazıları çok samimi olarak söylüyorum. Dediler ki yani biz ne yapalım? dokuz buçukta ondan önce, on buçuktan önce, hatta hiç gelmeyen, çünkü arayan soran yok dediler. Sahipsiz. Gelsek ne olur, gelmesek ne olur diyenler de oldu. Bunu samimi şekilde itiraf eden arkadaşlarımız da oldu. Ama artık siz geldiniz, biz çalışacağız diyenler de oldu. Tabii ki bu arkadaşlarımızla ilgili birim amirlerimiz performans, davranış, her türlü bilgiyi onlar, onlardan geldi. Bazılarının bunu sanıyorum basın da yanlış mahsettirdi veyahut da ben mi ifade edemedim? Ama ben doğru ifade ettiğime inanıyorum. Adama göre iş olmaz, işe göre adam olur. Bizim çok yapacak çok işimiz var. Ve dolayısıyla çalışacak insana ihtiyacımız var. Çalışmayacak, çalışmayan, işini lakayt yapan ve bakın bunları daha sonra isim vermek istemiyorum. Gelirseniz görürsünüz, kamera kayıtlarında dahi görürsünüz. Öylesine şeyler var ki ben çok üzüldüm açıkçası. Hangi partili olduğu hiç önemli değil. Bunu samimi olarak söylüyorum. Bunu herkes bilir. Yanımızda çalışan arkadaşlarımız bilir. En azından sorarsınız içeride. Ben diğer partilerin bayrağını salladığı halde, gördüğüm halde, gözümle gördüğüm halde benimle birlikte aynı yerde, aynı birimde, bana sorumlu birimde çalışan kardeşlerim var. Hiç önemli değil, olabilir. Saygı duyuyorum. Dünya görüşüne, parti görüşüne saygı duyuyorum. Ama çalışacak. Bu belediyenin çalışanı ise o aldığı ücretin karşılığını verecek. Bunu söylemiştim ben. Mudanya'nın ve Mudanya'nın hakkını kimseye yedirtmem. Hangi partili olursa olsun. Bunu da söyledim. Şimdi bu ifadelerin ötesinde dedim ki yolsuzlukla açılan o yaşadığımız talihsiz e, davanın bizden önceki süreci, süreçte yaşanan yargılanan arkadaşlarımız var. Bununla ilgili memurlarla ilgili tasarruf hakkımızı kullandık. Biliyorsunuz o arkadaşlarımızı, altı arkadaşımızı geçici olarak görevden uzaklaştırdık. Yine işçi kadrosunda olan arkadaşlarımız var. Bunların bir kısmı e, taşeron işçisi, bir diğeri kadrolu işçi. Bunlarla ilgili hakkımızı da kullanmak için disiplin süreci başlatılmıştır. Ve e, şunu da söylemiştim o günkü ifademde, ayaküstü altı Mayıs Deniz Gezmiş'i anma e, yıl dönümünde programında gazeteci kardeşlerimizin bunların içerisinde yolsuzlukla ilgili soruşturma kapsamında olanlar da var. Hatta Uyuşturucu kullananlar da var demişti. Ve bunları biz biliyoruz. Polisteki kayıtlarında da var. Ama bazı arkadaşlarımız, bunu siyasete çekmek isteyen o kardeşlerimiz, siyasetin içerisinde dan tekibi ortasında olan o arkadaşlarımız yine de kınamıyorum. Olabilirler, saygı duyarım. Ama siyasete alet etmesinler. O insanların bazılarının derken tamamıyla ilgili olmadığını bilsinler. Eğer isterlerse ki yargıya da gitmişler, iyi yapmışlar. Polisteki kayıtları da çıkacaktır. Gelecektir, herkes görecektir. Bazı kardeşlerim var ve ben o kardeşlerime buradan da sesleniyorum. Bir abi olarak, bir belediye başkanı olarak diyorum ki gelin sizlere yardımcı olalım. O uyuşturucu illetinden de kurtulmanız için belediye olarak üzerimize düşen ne varsa sonuna kadar yapalım. Gerekiyorsa ben kendi cebimden masrafını karşılayayım ve onlara yardımcı olalım. Onları toplumumuza kazandıralım. Kimse, kimse bu konuda bu konuları siyasete alet etmesin. Tamamıyla ilgili söylenmiş bir söz değildir. Sevgili basın arkadaşlarım, bunu da çok iyi duysunlar ki, bilsinler ki e, asla kayıtlıdır da öyle sanıyorum. Telefonlarında o gün de kayıtlıdır. Sözlerim aynen böyledir. Performansına bakılmıştır. Daire amirlerinden gelen raporlara bakılmıştır. Ve onları ben bazı şeyleri açıklamak istemiyorum. Rencide olmasınlar diye yine korumak istiyorum o kardeşlerimi. Diğer konularla birlikte değerlendirilerek taşeronuna bilgi verilmiştir. Taşeron da bu konuda tasarruf hakkını kullanmıştır. otuz üç değil sanıyorum yirmi beş veya yirmi altı arkadaşımız da altı kişiyle beraber otuz iki otuz üç civarında bir arkadaşımız oldu. Yani takdir.
otuz üç yansımasının sebebi neydi başkanım? otuz üç olarak yansıdı ya. Sonra
Şimdi yirmi beş, yirmi altı, otuz iki sanıyorum daha önce de bir arkadaşımız öyle olabilir toplam olarak. Yani e, ay başından itibaren. Yani bir kere de otuz üç kişi değil.
başkanım özür, özür diliyorum karşılıklı olmasın.
Estağfurullah.
E, otuz üç kişi olarak e, iş akitlerinin feshedilmesiyle alakalı e, bilginin yetkili e, taşeron firmasına bu listenin verildiği, daha sonra bu e, hatırlı kişilerin araya girmesiyle e, bu sayının biraz daha aşağı düşmesi ve o arkadaşların e, tekrar işe iadeleri söz konusu olduğu bilgisi ulaştı bize. Şimdi e, ilk önce otuz üç kişinin listesi verildiyse ve bunların performansları düşük idiyse, daha sonra yirmi altıya düştüğü zaman bu e, kısa zamanda diğer yedi sekiz kişinin performansı nasıl yükseldi? Şimdi başkanım e, çok düzgün konuşuruz, çok düzgün yani böyle yaldızlı cümlelerde kullanırız ama Söylediğimizle yaptığımız örtüşmediği zaman sırıtır. Biz sizin bir belediye başkanımız, şehreminimiz olduğunuz için biz sizin ağzınızdan çıkan cümlelere inanıyoruz, inanmak istiyoruz. Ne zamana kadar? Aksini ispat edene kadar. Şimdi söylediğinizle yaptığınız eğer örtüşmezse o zaman siz bizim yani şehreminimiz olmanız noktasında sıkıntı olur. Kaldı ki siz bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildiniz ama benim belediye başkanımsınız.
Evet, aynen.
Ben bu memlekette yaşıyorum. Dolayısıyla Mudanya'nın tamamının belediye başkanısınız. O otuz Mart akşamı itibariyle sizin Cumhuriyet Halk Partisi şeyiniz bitmiştir, artık siz belediye başkanısınız. Tabii siyasi parti olarak bağınız Cumhuriyet Halk Partisi ile olacak. Genel seçimlerde yani oyunuz o ayrı ama tamamını kucaklama noktasında söylemlerinizle eylemleriniz arasında bir çelişki görüyoruz grup olarak. E, o noktada da e, inşallah zaman içerisinde birlikte çalışacağız. E, birbirimizi inşallah daha iyi e, göreceğiz, anlayacağız.
Şimdi ben teşekkür ederim. Söylediğim gibi otuz Mart akşamına kadar çok sevdiğim partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olarak geldim. Ve o gün seçimleri kazandıktan sonra da söyledim. otuz bir Mart'tan itibaren tüm Mudanyalı hemşerilerimin belediye başkanıyım. Bu konuda ben bugüne kadar ne dediysem o oldu. Yani yalan, yanlış, herhangi bir şekilde hiçbir gizlimiz saklımız da olmadı. Belediyeye geldik, işte kapıları çıkarttık. Her şeyi herkesle birlikte konuşuyoruz. Bakın bizim belediyemizde torpile gerek yok. Herhangi bir kişinin adamı olmaya gerek yok. Hangi birimdeyse, kim olursa olsun, hangi partide olursa olsun, gelir işini görür. Bizim belediyemizde rüşvet yok. Bizim belediyemizde yolsuzluk yok. Bizim belediyemizde uğursuzluk da olmayacak, haksızlık da olmayacak. Herkes bunu böyle bilsin. Dürüst ve şeffaf, ahlaklı bir belediyecilik nasıl olur bunu göstereceğiz. Bakın bugün yaşadığım bir şey bana geldi bir öneri. Bilmiyorum ben gerçekten çıkanların, çıkartılanların çoğu, bazılarının çoğunu tanımıyorum. Hatta çoğunu tanımıyorum. Benimle ilgili olan kısımlarda tanıyorum. O arkadaşlarım, kardeşlerim de nedeni kendilerini çok iyi bildiğini biliyorum. Eğer bir gün gelirlerse, ben eğer keşke dün olsaydım toplantım vardı geldim ama ben onlara bizim belediye başkanlık makamında o basın açıklamasını yaptırırım. Yaptırırım. Hiç şey, herhangi bir şeyim yok. Yani biz demokrasiye inanmış insanlarız. Bugün mesela bir kardeşimizle ilgili bir şey geldi. Ee, sanıyorum işte görüştük belediye başkanı yardımcısı arkadaşlarımla. Alt birimden gelen bir sehven de olsa, istemeden de olsa bir yanlışlık yapılmış. Sanıyorum cenaze yıkayıcısı bir kız kardeşimiz değil mi? Ben bilmiyorum bak. Kim olduğunu bilmiyorum. Ve mutlaka da lazım bizim e, birimlerimizde. Ve söyledim arkadaşlarıma. Yani e, uygun olan zamanda geri çağrılmasını istedim. Açıkçası gerçekten bilmiyordum. Bunu da burada sizlere samimiyetle ifade etmiş olayım.
Başkanım teşekkür ediyorum. Bir şeyi hemen e, özür dileyerek söyleyeceğim. Çünkü siz bu ifadeyi çok kullanıyorsunuz. Sanki siz bu ifadeyi e, bizim sorumuza karşılık kullandığınız zaman sizin ifadelerinizi direkt e, o noktada savunucusu durumuna da düşüyoruz. O da şudur. Bizim belediyemizde yolsuzluk, hırsızlık yapılmayacak ibare şeyini kullanıyorsunuz.
Tabii ki hepimizin yani
Asıl olan zaten budur. Şayet bizim dönemimizde, yani iki bin dokuz iki bin on dört döneminde bu belediyede veya bu memlekette herhangi bir yerde hukuka ve ahlaka aykırı herhangi bir şey yapılmış ise, çünkü e, hukuksuzluk ve ahlaksızlık e, iki kişinin arasında olan kamuya açık ve e, sarih olmadığı için tespit edilenlerde adalete e, teslim edilmiştir veya yargı bu noktada üzerine düşen görevi yapmıştır. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi olarak hiçbir zaman yanlışın, yanlış yapanın, ahlaksızlık ve ahlaksızlık yapanın ne yanında ne de aynı hizasında olmadık. E, o noktada bu memlekette e, hukuk var. Yanlışı yapan cezasını çeker. Bunun AK Partili, M H P'li veya C H P'li olması önemli değil. E, kim yanlış yapıyorsa cezasını çekecek. Doğru olan nedir? Tabii ki yolsuzluk, usulsüzlük olmayacak bizim memleketimizde, bizim belediyemizde. Bir bu. İkincisi başkanım, bir de biz bu toplantıları halka açık yapacağız. Gizli saklı hiçbir şey yapmayacağız. Bu güzel bir şey. Sizin e, yani amiyane tabirle söyleyeceğim, aklınıza sanırım. Yoğurt yiyişiniz böyledir. Biz o noktada hiç problem yok. Nerede? Denizin ortasında toplantı var diye biz kayığa atlar oraya gideriz, toplantımızı yaparız. Onda sorun yok. Ama şu gizli saklı ibaresini biraz e, değinmek istiyorum. Bundan önceki belediyeler döneminde de gizli saklı, yani meclis toplantıları kapalı salonda olduğu zaman da halka açıktı. Yani kapalı ve gizli toplantı ne e, Trilye'de ne Güzelyalı belediye iken Güzelyalı'da ne de ilçemizde hiç gizli toplantı olmadı bugüne kadar. Sadece belediyenin meclis toplantı salonlarında halka açık yapılmıştır. Dolayısıyla bunu da e, ayrıştırmak istiyorum. Yani gizli derken sanki sizden önce birileri gizli toplantılar yapıyormuş gibi bir algı uyanır. Bu da e, yanlış bir algı olur, yanlış anlaşılma olur.
yani ben teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Yani o anlamda değil, belediyenin her birinde verdiği hizmetler adına kendim de dahil olmak üzere tabii ki belediye meclisimiz açık her zaman olduğu gibi. Belediyedeki birimler adına bunu söyledim. Bizim yani hizmet anlayışımız, belediyecilik anlayışımız olarak söyledim. Böyle e, düşünürseniz sevinirim. E, teşekkür ederim. Yani ben yine söylüyorum, Mudanya ile herkes gurur duyacak.
Herkes gurur duyacak. Bu bizim belediyecilik dönemimiz. Tabii ki kişilerin yanlış davranışları kurumlarını bağlamaz. Bunu da e, yanlış anlaşıldıysa veya ifade öyle anlattı, e, sizden, sizler adına da e, yanlış anlamanızı diliyor ve özür diliyorum böyle eğer ifade ettiysem. E, bu e, kişilerle ilgili daha önceki süreçte yaşanan olumsuzluklarla ilgili. Tabii ki yargı süreci sonucunda e, her şey somut bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ben yine de o arkadaşlarımız ve insanlarımız için diyorum, tanıdığım tanımadığım, umuyorum ve diliyorum ki haklı olarak çıkarlar, oradan beraat ederler, suçsuz olarak çıkarlar. Bizler de Mudanyalı olarak onlarla e, o şeyden e, memnun oluruz, gurur duyarız. Mustafa Ay arkadaşım buyur.
Evet, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili Mudanyalı hemşehrilerimiz. E, Sayın Başkan, e, toplantının bir bölümünde Milliyetçi Hareket Partisi e, temsilcisi arkadaşımız bu konuya ilişkin e, bilgi talebinde bulunmuştu ve bu kabul edildi. Şimdi bu bilgi talebinin içerisinde benim de bir önerim olacak. Ek bilginin eklenmesini isteyeceğim. O da şu. Biz göreve başladığımızdan beri tahminen kırk gün bir zaman geçti. Bu hoşumuza gitmese de veya bizi de üzse de işten ayrılmalar konusu elbette duyarlılık gösterilmesi gayet doğaldır, insanidir. Bu performans, disiplin, işe liyakat anlamındaki değerlendirmeler kırk gün sonra sorgulanabiliyorsa ben şunu soruyorum. iki bin dokuz seçimlerinden hemen sonra daha ikinci günü hangi performans, liyakat veya disiplin ölçülerine dayanarak bir sürü çalışan kapının önüne konulmuştur? Bunun, bunun sayılarının belirlenerek, belediyemizde kayıtları vardır. Bunun sayılarının belirlenerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin talebi doğrultusunda hazırlanan rapora eklenmesini saygılarımla arz ediyorum, teşekkür ediyorum.
Şimdi e, tabii ki ülkemizin çeşitli kentlerinde yaşanan olayları biliyoruz. Ben de yıllardır emekten yana duruşuyla, davranışıyla her zaman bulunduğu yerde, bulunduğu yaşadığı yerde, e, o mekanlarda, zamanlarda gereken e, duyarlı ve davranışı göstermiş birisi olarak söylüyorum. Olabilir. iki bin dokuzda, iki bin dörtte de olmuş olabilir. Bunları herkes biliyor, bütün Mudanya biliyor. Ben bu süreçle ilgili, bu yaşadığımız süreçle ilgili kısımdan sorumlu olduğuma göre Kimsenin hakkının, hukukunun çiğnenmeyeceğine söz verdim. Adaletin ve eşitliğinin, eşitliğin sağlanacağına söz verdim. Ve bunu derken de Mudanya'nın ve Mudanya'nın hakkını kimseye de yedirmeyeceğime söz verdim. Bana kızabilirler bunları yaparken. Bana sinir olabilirler ama ne olursa olsun ben bu sevdamdan, bu Mudanya aşkımdan vazgeçmeyeceğim. Doğru olanı yapmaya devam edeceğim. Teşekkür ederim. on birinci önergemiz.